Sonra biraz krema ekleyeceğim. Ve tabii ki karamel sosu ekleyeceğim. Ha, bu şuruba baksanıza. Ve bu çikolatalı çubuklar mükemmel. İşte bu. Harika. Bravo Chloe. Pekala başlayalım. Yoksa ağzım sulandı. Hmm, mükemmel bir şey. Öyle mi? O zaman biz de kontrol edelim. Afiyet olsun. Ne? Afiyet mi olsun? Ya bana olmalı sadece. Sen neden yemeğimi çalıyorsun? Al bakalım. Oh hayır. Ya serbest bırak beni. Ne? Bu şurup. Aslında mutluyum. Çocuklar bitirdiniz mi? <laughs> Kendini yüzünü yıkasana. Neyse ben de dev porsiyonuma başlamalıyım artık. Hmm, harika. Hey, sorun ne? Chloe'deki kadar lezzetli değil tabii ama yine de fena değil. Bu benim dondurmam. Çek kolunu. Aa, çok ağır. İyi misin? Sen nasıl düşünüyorsun? Oo, ya ben kaşıkla yiyebilirim üzerinden. Afiyet olsun.